Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız emeğe saygı olarak kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Adamasalı dizisinin başrol oyuncuları Güzeller Güzeli Ayça Ayşin Turan ve yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni çok tatlı görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya derledim. Umarım beğenirsiniz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.